Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Onsra yorumlayacağım. İlk önce kitap baskısıyla ilgili başlayalım. Kitabın baskısı güzel fakat çok mu ilgi çekici? Bence değil. Çünkü ben eğer gidip almak istesem şöyle bir kitap almam. Ve şurayı çevirip askeri künyeyi görürsem eğer veyahut da şu paragrafı okursam eğer alma ihtimalim oldukça yüksektir. Çünkü ben şunu TikTok'ta gördüğümde ve okuduğumda muhteşem olduğunu düşünmüştüm ve kitaba başlamak istemiştim. Fakat sonraya erteleyebileceğimi düşündüm. Aslında bu paragraf biraz üzücü bir paragraf. Ama benim de ilgimi bu yüzden çekmişti. Çünkü bu paragrafı okurken düşündüm bayağı bir ben. Acaba erkek karakterimiz ne yapmış olabilir ki? Yani kadın karakterimiz onu affetmek istemesin veyahut da böyle bir kelimeyle onu vursun. Yani ne bileyim, bana garip gelmişti bayağı. Bu yüzden okumak istemiştim çok fazla. Ama bir erteledim ben onu. Sonra ne oldu? Ben TikTok'ta bir hafta mı önce, bir hafta demeyelim de bir iki hafta önce mi, bir ay önce mi gibisinden karşıma baş karakterlerimizin nasıl tanıştığı çıktı. Ve gerçekten baş karakterlerimizin tanışma hikayesi beni bu kitabı okumaya itti. <laughs> Yoksa daha okumayacaktım. Gerçekten bir uzun süresi vardı bu kitabın. Benim bir Medusa'nın Ölü Kumları maratonu sözüm var. Onu çekeceğim bundan sonra. Ve diğer bir kitabımız, ondan sonraki bir kitabımız da Siyam olur herhalde. Çünkü uzun zamandır Siyam'ı bekledik hepimiz. Ben de bu yüzden sabırsızlıkla bekliyorum dördüncü kitabın evime ulaşmasını ve benim de onu okumaya başlamamı. Ama tabii ki spoiler aldım ve ne kadar üzücü olacağını biliyorum. Her neyse, konumuza dönelim. İlk önce Onsra ile ilgili kısa bir malumat vereyim. Kitabımız Doktor Asker İlişkisi. Jülide baş karakterimiz. Asker bir annenin kızı ve bu yüzden de yalnız büyümeye biraz mahkum bırakılmış bir kız. Çok fazla malumat vermeyeceğim çünkü tadı kaçmasın. Diğer bir tarafta ise Aslan asker, bitimin yüzbaşısı ve karakterlerimizin hikayesi bir pansiyonda başlıyor. Sonra ise yolları ayrıldığı gibi daha bir gün geçmeden birleşmek zorunda kalıyor diyelim. Karakterlerin tanışması biraz garipti. Yani açıkçası her şey garipti kitabın başlangıcı için. İlgi çekici bir konusu var. İlgi çekici bir başlangıcı var. Fakat size temenni ederim ki okuduğunuz en gıcık erkek karakterini okuyacaksınız. Yani şimdiye kadar gördüğünüz en gıcık erkek karakterini okuyacaksınız. Evet, Alp Aslan. <laughs> Wattpad tarihinde Alp Aslan gibi gıcık bir erkek karakter yok. Gerçekten bir ara kitabı atmak istedim. Yani pencereden dışarıya atmak istedim. Dedim ki neden? Niçin? Yani niçin bunu yapıyorsun Alp Aslan? Yani sen bu paragrafı gerçekten nasıl hak etmiş olabilirsin lafından bence hak etmişsindir lafına geldim. Bu paragrafı okumadan tabii ki. Öncelikle Alp Aslan'ın Jülide'ye karşı olan tavırlarını size izah edecek olursam şöyle diyebilirim. Düşünsenize, gelip birisi size sarılıyor, sarılıyor, sarılıyor. Sonra sizi sarılıp bitirdikten sonra ayrılıyor ve diyor ki sana sarılmak kadar berbat bir şey yok. Sana sarılmak kadar saçma bir şey yok.
Ya sarılmasaydın. Niye sarıldın? Yani sarılmasaydın. Niye bizi bu kadar yordun Alparslan? Yapmasaydın. Yorulduk. Gerçekten bu kitabı okurken o kadar yoruldum ki. Bu kitabı bir süreden sonra benim için katlanılabilir yapan Melih Arslan. Kıdemli yüzbaşı Melih Arslan. Melih karakterimiz biraz kitaba geç dahil oluyor. Açıkçası Melih karakteri kitaba dahil olana kadar beni çok fazla gıcık eden bir albayımız var. Onun dışında da Alparslan'ın annesi var. Bir asker annesinin bu kadar kötü olabilmesi benim için hiç akıl alır bir şey değil. Yani gerçekten böyle bir karakterin yazılması hangi gerçekliği aksettiriyor bilemedim. Bunun dışında diğer karakterlerle ilgili konuşmak istemiyorum bile. Yani Dicle karakteri kadar bu kitapta boş bir karakter yok. <laughs> Yani aslında sinir etmek için çok güzel yazılmış, çok güzel bir karakter ama ne bileyim okudukça sinirleniyordum. Alparslan'ın annesinin tavırlarına veyahut da albayın tavırlarına. Şu ilk olayı ben de bir ilk önce anlamamıştım. Albayın herkesin içinde açtığı konudan bahsediyorum. İlk önce ben de ne demek istediğini anlamadım. Jülide de anlamamıştı. Ama kızı o bölümde çok kırmıştılar. Sonra da kırdılar. Ama bu sahne gerçekten düşündüğümüzün aksine o kadar da hüzünlü bir sahne değil. Çünkü bu sahneden sonra barışıyorlar. Adam gibi anlaşmaya başlıyorlar. Evet. Evet, gerçekten düzeliyor. Bu farklı maksatlarla konuşulmuş bir şey. Fakat ben yine de Alparslan karakterinin patapatsızlığını hiç hoş görmüyorum. Hiçbir kadınla olan ilişkisi veyahut da bir kadın hakkında kötü düşündün diye diğer her kadını böyle acımasız bir şekilde kırabilmen hiç doğru bir şey değil. Özellikle diğer kadın karakterlere karşı bir hatasını görmedik. Senin bir kardeşin var. Mantıklı düşünmen gerek. Yani Alparslan gibi bir karakterin, yani kız kardeşi olan bir karakterin bu kadar duygusuz, acımasız laflar edebilmesi hiç hoş değildi ilk başta. Ama sonra tabii ki olaylar değişiyor. Kitaptan bahsedecek olursak askeri kurgu olduğunu hissettiriyordu elbette ama hani genellikle Jülide'nin bahsettiği şeyler vardı. Ben bir bakıma Alparslan'ın da olduğu yerlerle ilgili veyahut da o askeri durumlarla ilgili, gittiği görevle ilgili bir, bir şeyler olsun isterdim şu kitapta. Bir hikaye, bir konu. Bunun dışında diğer karakterlerin pek işlenmediğini düşünüyorum bu kitabımızda. Neden? Çünkü diğer askeri kurgularda diğer karakterler insanın aklında çok kolayca kalıyorken şu kitaptaki diğer karakterler benim hiç aklımda kalmıyordu. Çünkü bence yazar çok geri plana atmış diğer karakterleri. Yani bence bunların biraz daha işlenmesi gerekiyordu. Yani şunu diğer kitaplarla kıyaslamak için söylemiyorum. Açıkçası bu kitaptaki yan karakterlerin tek amacı sanki Jülide ve Alparslan'ın karakterini ortaya koymaktı ve bu hiç iyi bir şey değil bence. Mesela ben sadece Muhsin abinin ismini tam olarak hatırlıyorum, kim olduğunu falan. Bir de Emre'yi. Çünkü Emre karakteri yine Jülide'ye bir şeyler hisseden bir karakterdi. Muhsin karakterinin karısıysa Jülide ile alakalı bir olaya karıştı. Yani bunun dışında diğer karakterlerin pek de ortalıkta olduğunu veyahut da kim olduklarını pek anlayamadım. Mesela Vildan var. Vildan'ın kızı var galiba. Ama bunun dışında Vildan'ın eşi kimdi tam olarak hatırlayamıyorum bile. Karakterler sanki çok fazla işlenmemiş ve bu yüzden de biz o karakterleri tanımıyoruz. Tabii sizin için durum aynı mı ben bilmiyorum. Çünkü ben Karakterlerle, yan karakterlerle biraz kaynaşamadım gibi oldu. Bunun dışında hatta Melih karakteri bile, Melih'in durmadan bir ortamda bir konudan bahsetmesi, bir konuyu açması, Jülide ile ilgili konuşulması biraz hoşuma gitmedi açıkçası. Neden hep Jülide ile ilgili konuşuluyor? Yani neden Jülide'nin olayları anlatılıyor? Sanki etraftaki kimse Jülide'yi tanımıyor ve Jülide de orada değil ve Melih konuşmaya başlıyor Jülide'yi tanıtmak için. Jülide mesela ölmüş gibi falan. Yani böyle bir vibe veriyor. Aslında böyle olmamalı. Yani konu işlenirken bir karakter bir diğer karakterle konuşuyormuş gibi hissettirmiyordu açıkçası. Bu yüzden bir eksi puan kırabilirim diye düşünüyorum bu kitaptan. Yani sırf bu yüzden, yani daha az karakterlerin işlenmesi yüzünden bu kitaptan bir puan kırılır. Bunun dışında diğer karakterlerin kötü olması veyahut da çok arsız şeyler yapması falan filan sineye çekilebilecek bir şey. Ama şunu çok sevmedim çünkü kitap mükemmel bir kitap bence ama bu bir puan kırmamıza neden olabilir. Yani beş değil de dört verirdim yani bu kitaba ben. Sırf bu yüzden. Bunun dışında yazarın okuduğum ilk kitabıydı ve yazım tarzını çok beğendim. Yani yazım tarzını derken sıkmıyordu dili. Başladın ve bitirdin. Böyle. Fakat dediğim gibi mutlaka ve mutlaka diğer karakterleri daha fazla görmek isterdim. Daha fazla kaynaşmak, daha fazla tanımak isterdim. Yani illa onların bakış açısından kitapta bir şeyler bahsedilmeli demiyorum. Ama illa onların bir olaylarını görmeliydik gibime geliyor. Fakat e, bu ilk kitapta mümkün olmadı. Ümit ediyorum ki diğer kitaplarda oluyordur. Son olarak değinmek istediğim en önemli konulardan birisi ise Emre'nin durumu. Gerçekten e, Alparslan'ın uzun bir süre Emre'ye bir şey dememesi, sonra Emre'ye patlamaları benim hiç hoşuma gitmedi. Özellikle Jülide'nin de bunu anlamaması veyahut da Emre'ye hiçbir şey söylememesi benim kalbimi kırdı. Ümit ediyorum ki Emre karakterinin diğer kitaplarda gönlü alınır. Çünkü gerçekten çok canımı sıktı. Hani bir karakterin bu kadar ana karakterler için harcanması hiç hoş bir durum değil. Geri plana atılması, hiç umursanılmaması ya da gerçekten bu kitap Emre geri plana atılmamışsa eğer, bu Alparslan'ın karakterinin bir olayıysa Alparslan'ın karakterlerinde çok büyük pürüzler var demektir. Ya da Jülide'nin karakterinde de öyle. Bir insan sana arkadaşça davranıyor ve sen ona sevdiğin ya da onun tarafından kırıldığın insanla ilgili hiçbir şey söylemiyorsun. Sonra da dan diye onunla sevgili oluyorsun. Yani aranızda bu kadar bir noktada her şeyi düzeltebilecek kadar şeyler varsa birilerine hissettirmeliydiniz. Nasıl ki Alparslan'ın annesi bir şeyleri biliyordu, Dicle'nin annesi bir şeyleri biliyordu veyahut da başka başka kişiler bir şeyleri biliyordu. Emre de aynı şekilde bilmeliydi bence. Yani umarım gerçekten yazar diğer kitaplarda Emre'nin gönlünü almıştır ya da Jülide'mi almıştır diyelim. Bilmiyorum. Bunun dışında pozitif dediğim çok az sahne var. Çünkü wow dediğim pek sahne olmadı. Tabii ki o Melih'in geldiği sahne çok hoşuma gitmişti. Ve bir de Alparslan'ın Jülide'ye doğru koştuğu bir sahne var. O da çok hoşuma gitmişti. Birkaç sahne var hoşuma giden ama yine de Böyle bir benim wow dediğim veyahut da beni kendine çeken bir cümle de olmadı ki pozitifliyim. Bunun dışında dediğim gibi kitap okunulabilir bir kitap. Yani okumak istiyorsanız mutlaka öneririm. Fakat önce söylemek zorundayım ki sinirlerinizi bir aldırın, bir sakinleşin. Okuyacağınız şeye kendinizi hazırlayın ve sonra okumaya başlayın. Bu arada Jülide'nin annesinin tavırlarını da hiç doğru bulmuyorum. Bir çocuk dünyaya getirebilecek kadar düşünüyorsan bir şeyleri kesinlikle o çocuğu bir kenara atmamalısın. Yani hiç hoş tavırlar değildi bence. Kitabımız çok güzel başladı. Askeri o ortam çok güzel anlatılmıştı. Yani o kaos ortamından bahsediyorum. Ve çok da güzel bitti. Bu kitabı okuyup da diğer bir kitabı merak etmemeniz gibi bir ihtimal yok. O kadar güzel bittiğini söylemek zorundayım. Yani ben hemen ikinci bir kitaba geçmek istiyorum. Fakat Medusa'nın Ölü Kumlarına başlamak zorunda olduğumu düşündüğümden bir süre daha onu erteleyeceğim mutlaka. Bu ay içinde okumayı düşündüğümden düşünüyorum ki bu ay içinde bitireceğim iki kitabı da. Onsra üçü de, Onsra ikiyi de. Bu arada Onsra dört de çıktı. Bilmiyorum final kitabı mı değil mi ama merak ediyorum açıkçası. Onsra dört eğer final kitabı değilse Onsra beş ile alacağım. Eğer final kitabıysa şu an için almam gerek bence. Çünkü kesinlikle eminim ki Onsra üç de mükemmel bir şekilde bitirildi. Bunun dışında gerçekten dediğim gibi o son sahne neydi öyle? Sizi çok merakta bırakıyor. Çünkü gerçekten ne alaka diyorsunuz. Yani ne olabilir diyorsunuz. Ben kitabın böyle biteceğini tahmin etmemiştim. Onsra yorumum bu kadar. Sizin de düşüncelerinizi okumak isterim. Bu yüzden umarım yorumlarda nasıl hissettiğinizi veyahut da kitabı okudunuz mu, okumadınız mı, bundan sonra hangi kitabı okumam gerek gibi veyahut da bundan sonra değil de bundan iki kitap sonra hangi kitabı okumam gerektiğini söylerseniz, yazarsanız yorumlara çok mutlu olurum. Ders yoğunluğu yüzünden sık sık video atamıyorum açıkçası ama yine de bu aralar olabildiği kadar çok video atmaya çalışacağım. En azından atamasam bile çekeceğim. Yani bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ve bir de altta Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da etiketleyeceğim. Onları da takip edin lütfen. Diğer kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.